Merhaba Hayat'tan herkese kucak dolu sevgiler. Evet, bugün gerçekten mevsimine uygun bir maske yapıyoruz. Bal kabağı maskesi, nemlendirici bir maske yapıyoruz. Şu anda da tam mevsimi, harika rengiyle burada. Bal kabağını öncelikle ben haşladım. Bir 10-15 dakika kadar haşladım. Şimdi bunu püre haline getireceğim. Tarifi sayayım. Önce malzemeleri sayayım size. Bal kabağımız var, balımız var, aloe vera jelimiz var, Hindistan cevizi yağımız var. Bal kabağını siz yine ayarlayın kendinize göre. Yani 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı gibi olacak. Aloe vera jeli biliyorsunuz her şeye çok faydalı. Yaraları iyileştiriyor, cildi yeniliyor. Şu kadar da Hindistan cevizi yağı koyuyoruz. Bunu haftada 2 bile uygulayabilirsiniz. Bal kabağının zaten rengi muhteşem. Çok güzel de bir renk alacak. Şimdi ben bunu bir kaba boşaltayım. Harika bir renk. Ne yapıyoruz bu maskeyle? Yüzümüzü toparlıyoruz, cildimizi yukarıya kaldırıyoruz. Pırıl pırıl bir cilde sahip oluyoruz. Şurada hemen sürüyorum. Her zamanki gibi yarım saat cildimizde bekletiyoruz veya 20 dakika bekletiyoruz. Bir ılık suyla, sonra da soğuk suyla duruladıktan sonra muhteşem bir cilde sahip olacaksınız. Gözenekler küçülecek, cildiniz parlayacak, sıkı, dinamik, sağlıklı bir cilde sahip olacaksınız. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Bunu haftada 2-3 deneyebilirsiniz. Diğer tariflerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.